Bir saniye fazla girmeyelim. Çay var.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Sen niye benim
Sağ olun.
Direksiyon başına geçin Sayın Bakanım. Sen, sen geç oradan. Sen, Sayın Bakanım geç. Sen oradan geç.
En azından bir kornayı kontrol etmiş oldum.
Evet.
Peki hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Hemşehrilerimiz her şeyin güzelini hak ediyor.
Sağ olun.
Öyle yeni bir şeyi hemşehrilerimizin hizmetinize sunmuşsunuz. Teşekkür ediyoruz.
İç dizaynı da tamamen farklı.
Tebrik ediyorum.
Tamamen koltukların bütünü birbirini rahatsız etmeyecek şekilde özel dizayn edildi.
Evet. Elazığlılar her şeyin en güzelini hak ediyor. İlk uygulamaymış.
Evet, ilk uygulamayı.
Tebrik ediyorum.
Ve değerli basın mensupları, efendim biraz daha seri olarak lütfen hareket edelim. Peki kıymetli hemşehrilerimiz ve değerli basın mensupları, efendim lütfen. Evet, Karakoçan yirmi dört Haziran'a hazır mı? Karakoçan yirmi dört Haziran'a hazır mı? Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor.
Hastanelerimizi, işte her türlü havalimanlarımızı, üniversitelerimizi gerçekleştirdik. Artık yirmi dört Haziran'dan sonra altyapısını, üst yapısını tamamlamış bir Türkiye olarak dünyadaki en önemli on projenin altısını geçtiğimiz dönemde gerçekleştirmiş bir Türkiye olarak insanımıza daha fazla yatırım yaparak bugün üç buçuk kat büyümüş Türkiye'nin, büyüme rekorları, istihdam rekorları kırmış Türkiye'nin, ihracat rekorları kırıyoruz, yeni açıklandı. Türkiye'nin nimetlerini seksen bir milyon vatandaşımızın hayatına dokunacak, hayat standartlarını yükseltecek adımları güçlü şekilde atacağımız günlerin de başlangıcı, devamı olacak. on altı yıldır belli bir seviyeye getirdik. Geçmişte hatırlayın, iki binli yıllarda Emekli maaşı ödemek için I M F kuyruklarında el pençe divan duran bir Türkiye'ydik. Allah'a hamdolsun öylesine güçlü bir ekonomi inşa ettik ki kasamız dolu, bütçemiz yerinde, hazinemizde işler yolunda gidiyor. Sosyal Güvenlik Kurumumuzda da Kemal Kılıçdaroğlu'nun o açtığı kara gedikleri Allah'a çok şükür kapamaya başladık. Prim gelirlerimizi alıyoruz, yolunda gidiyor. Bunun sonucu olarak iki binli yıllarda emekli maaşı ödeyemeyen Türkiye'den bugün bayram öncesi emeklilerine iki ikramiye verebilen ve bir defada on bir nokta yedi katrilyon ödeme yaptık. Yeter ki bir olalım, beraber olalım, kardeşliğimize böyle dört elle sahip çıkalım. Aramıza fitne tohumları atmaya çalışanlar var. Bizi birbirimize kırdırmaya çalışanlar var. Öylesine zehirli bir dil kullanıyorlar ki bununla vatandaşlarımızın aklını karıştırmaya çalışanlar var. Diyorlar ki on sekiz yaşından küçüklere ücretsiz sağlık hizmeti örneğin. Ama biz bunu on yıldır uyguluyoruz. Borcu olsun olmasın, primi sigortası olsun olmasın, tüm on sekiz yaşından küçük çocuklarımız anne babasına bakılmaksızın hepsi şu anda sağlık sigortası, sağlık şemsiyesi güvencesi altında ülkemizde. Bunu yeni bir şeymiş gibi işte Bay Muharrem diyeceğim ben, beyefendi öyle söylüyor Cumhurbaşkanımız, yeni bir şeymiş gibi piyasaya sunuyorlar. Bunları milletimiz görüyor, milletimiz takdir ediyor. Biz yapmaktan bahsediyoruz, yeni aşamalara getirmekten bahsediyoruz. Türkiye'yi geleceğe güçlü şekilde götürmekten bahsediyoruz. Gençlerimizin, gençler için daha çok iş imkanı oluşturmaktan bahsediyoruz. Kadınlarımızı destekleyerek daha güçlü hale getirmeye çalışmaktan bahsediyoruz. Diğer tarafa bakıyoruz, yıkmaktan bahsediyorlar. Yapılanları geriye götürmekten bahsediyorlar. İşte geçmiş dönemde biliyorsunuz Gezi olaylarını yaşadık, on yedi yirmi beş Aralık'ı yaşadık. En son on beş Temmuz gibi ağır bir darbe girişimi yaşadık. O dönemlerde başaramadıklarını yine yeni senaryolarla, yeni adımlarla ortaya koymak isteyen, pusuda bekleyen bazı şer odakları var. Milletimiz bunların da farkında. İnşallah o şer odaklarına izin vermeyecek. Bugüne kadar milletimiz ülkemizin her sıkıntılı dönem döneminde yol açıcı olmuş, ülkemizin önünü açmış, geleceğe doğru güçlü adımlarla ilerlemesinin yolunu açmış. Biz inanıyoruz, güçlü meclis diyerek, güçlü hükümet diyerek, Hem AK Parti'ye hem de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şöyle damgasını güçlü şekilde vurarak herkese gereken cevabı yirmi dört Ara-, yirmi dört Haziran'da verecek ve yirmi beş Haziran sabahı ülkemizin artık ileriye doğru, aydınlık bir geleceğe doğru, daha aydınlık bir geleceğe doğru emin adımlarla ilerlemesinin inşallah yolunu açmış olacak.